Komutanım, albayı kamptan çıkaramadık.
Peki ne yapmayı düşünüyorsun yüzbaşım?
Tek çare kaldı komutanım. Her şeyi göze alacağız ve saldıracağız.
Her yer terörist kaynıyor yüzbaşı. Bu dediğin olanaksız.
Komutanım, başka çaremiz yok.
Aga, albayın çok vakti kalmadı. Yani o L S'de yani beynini süngere çevirmiştir şimdi.
Komutanım, saldırı için emrinizi bekliyoruz.
Sen benden Sungurların şehit olması için emir vermemi istiyorsun yüzbaşı.
Komutanım, sonunda şehitlik varsa ölüm bize düğün, bayram olur.
Allah sizlerden razı olsun. Gazanız mübarek olsun evladım.
Komutanım siz tasalanmayın. Allah'ın izniyle albayımı vatana geri getireceğiz.
Ya Serdar, kampa açıkça saldırmak intihar demek değil mi?
Naza haklı Serdar. Albaya yaklaşamadan öldürürler bizi.
Sizden gelmenizi isteyemem. Ama ben komutanımı orada bırakmam. Ölürsem de bu yolda ölürüm.
Bir durun bakalım ya. Komutanın bir planı var belli ki.
Doktor, zincirleri parçalayacak kadar patlayıcı çıkar, tamam mı?
Tamam aga. Aga. Ha bunlar var işte. Bunlar iş görür de yani daha önce yapamadık. Aga işte albaya ulaşıp da o zincirleri nasıl patlatacağız?
Ben karargaha gidip teslim olacağım.
O ne demek ya?
Sizler de dışarıdan saldırıp ortalığı karıştıracaksınız. Ben de zincirleri patlatacağım ve albayı oradan alacağım.
Anladım komutanım. Ama... Ama sen Sungurların komutanısın. Bu soysuzlar seni ele geçirirse albayı da seni de şehit ederler.
Onun için ben gidiyorum komutanım.
Celil!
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 Kordon!
Celil!
Ölürsem Yavuz size emanet komutanım.
Dursana!
Celil!
Gene gitti bu vallahi ya.
Sungurlar gelmiş. Uyudunuz mu lan siz? Adamlar burnunuzun dibine kadar gelmişler.
Kasım komutan ben...
Kasım komutan bir timci karargaha doğru geliyor.
Bir kişi mi geliyor?
Kordon Celil bu.
Tek başına mı geliyor bu?
Korkmuyor mu baba bu? Deli bunlar oğlum. Manyaklar. Korkmuyorlar.
Korkuyorlar mı korkmuyorlar mı görürüz şimdi. Ayaklarının dibine ateş edin şunun.
Teslim olmaya geldik. Niye ateş ediyorsunuz lan şerefsizler?
Ateşi kesin lan!
Tek başına bu. Bunun altında bir oyun olmalı.
Dur. Doktor, ayrı noktalara dağılıyoruz, tamam mı?
Eyvallah aga. Bir sungur bir taburdur. Hadi gösterelim şunlara.
Hadi.
Celil Asubay teslim oldu. Niye bunu yaptı?
Bir planları olmalı.
Ne olan? Karşımda yavru enikler gibi titreyip duruyorsunuz. Teslim ol dediniz, teslim olduk. Korkmayın bu kadar ya.
At lan silahını hemen.
Silahımı ne zaman vereceğime ben karar veririm lan.
Beresinde kamera var bunun.
Hepiniz ünlü oldunuz lan. Kameraya el sallayın bakalım titrek enikler.
Alın şunun beresini.
Hava aracı yakın çeksin. Yüzbaşının kamerasına geçin hemen.
Emredersiniz komutanım.
Yüzbaşıyla diğerleri nerede?
Gelecekler şimdi. Merak etmeyin. Ben öncüyüm. Albayı hemen görmek istiyorum.
Sarın.
Komutanım. Komutanım.
Öleceksin astsubay. Bütün sungurlar geberecek.
Ateşten sineleriz. Alev dokunmaz bize. Kor kesilip gitmiştir. Gelenler semtimize.
Kor kesilip gitmiştir gelenler semtimize. Kor kesilip gitmiştir gelenler semtimize. Sararmıştı benizler yüzümüzü görmeden. Sararmıştı benizler yüzümüzü görmeden. Bize gelmişti düşman muradına ermeden.
Bize gelmişti düşman muradına ermeden.
Ruhlarına azabız. Onlar bilirler bizi. Şimşeklerle yarıştık. Tanırlar hepimizi. Şimşeklerle yarıştık. Tanırlar hepimizi. Azgınların başında sindirici cezayız. Azgınların başında sindirici cezayız. Dostlarla dost isek de düşmanlara ezayız. Dostlarla dost isek de düşmanlara edayız. Kulaklarda çağıltı, mazi gibi ırmaktan.
Kulaklarda çağıltı mazi gibi ırmaktan.
Dize geldi bayraklar, ay yıldızlı bayraktan.
Bize geldi bayraklar, ay yıldızlı bayraktan.
Hasımlara tufandık, nur ettik çevremizi.
Hasımlara tufandık, nur ettik çevremizi.
İsterseniz bir sorun şanlı maziye bizi. İsterseniz bir sorun şanlı maziye bizi. Şimdi dinmiş olsa da ruhlarda heyecanlar. Şimdi dinmiş olsa da ruhlarda heyecanlar. Mutlaka tutuşacak o eski akkorlar.
Mutlaka tutuşacak o eski akkorlar.
Geldiniz mi?
Sizi hiç bırakmadık ki komutan.
Ölüyorum Celil. Beni burada bırakmayın. Vatanıma gömün beni.
Komutanım. Sizi çıkaracağız buradan. Bırak lan şerefsiz. Bırak! Bırak! Ulan şerefsiz herif. İnsanlıktan nasibini almamış insan müsveddesi. Seni aşağılık yaratık. Lan bu yaptığınız alçaklık lan.
Kes sesini lan!
Lan!
Gebertin lan şunu!
Durun! Albayı ben getirdim. Abimin intikamı için abimin intikamı için bu planı ben yaptım. Sungurları ancak ben öldürebilirim. Kasım komutan.
Açılın. Elimden kurtulamayacaksın astsubay.
Canını kötü yakacağım ucube.
Hadi Zehra! Öldür hadi şunu!
Karargaha sızıyorlar.
Gebert şunu Zehra! Yeter bu kadar oyun!
Bitirelim artık. Uzadı bu iş.
Azgınların başında sindirici cezayız. Dostlarla dost isek de düşmanlara ezayız. Kulaklarda çağıltı, mazi gibi ırmaktan. Bize geldi bayraklar, ay yıldızlı bayraktan.
Uzadı bu iş he?
Ateş
Layığını buldu.
Celil dikkat! Oğlum. Besim! Besim! Oğlum! Besim! Oğlum! Kalk! Besim ölme! Kalk hadi oğlum kalk! Besim!
Hadi komutanım. Komutanım çıkıyoruz. Hadi. Hadi komutanım.
Serdar! Güven buralarda bir yerlerde. İzin ver bulup geberteyim şunu.
Naza! Şimdi sırası değil. Hadi şimdi çıkıyoruz hemen.
Güven! Korkak herif çık ulan ortaya.
Besim!
Geberteceğim seni. Sıra sana da
Oğlum!
Meryem hadi.
gelecek ulan.
Besim! Oğlum! Öldü! Öldürdü oğlumu şerefsiz! Allah'ın belası sungurlar! Hepinizi mezara sokacağım lan!
Doktor acele et. Acele et hadi.
Geldim aga geldim. Albayım bir saniye bakayım. Vay şerefsizler. Ya aga bunlar kurşunu çıkarmamışlar. Yani kurşun kaç saattir içeride. Kan zehirlenmesi olabilir aga. Bu nedir ya?
Hayvanlar. Hayvandan aşağı yaratıklar. Bilerek yaraya mikrop kaptırmak istemişler.
Evladım su getir.
Su yok, su kalmadı da Meryem arkada şey var, e, şişe var, bidon var.
Meryem, Meryem acele et.
Hadi gözünü seveyim Meryem, hadi çabuk.
Ben su almaya gidiyorum.
Naza, Meryem'e yardım et. Hadi çabuk, yalnız kalmasın.
Tamam tamam Serdar.
Hadi çabuk.
Komutanım, bir an önce sınıra ulaşmalıyız.
Aga, albay yani bu şekilde sınıra ulaşamaz. Bu yaradaki kurşunu çıkartmalıyız. Yani yani yoksa korkarım ki...
Anladım doktor. Peki. Ne yapman gerekiyorsa onu yap, tamam mı? Bu adamlar kendilerini toparlayıncaya kadar zamanımız var.
Cennet vatanın evladı Mehmet, en yüce mertebe şehadet elbet.